Bu da sokak. Şimdi böyle kaldırımları yapalım. Buradan tek noktadan çıkan ve dikeyleri yapalım. Başka çizgi yok. Yatay, dikey perspektif.
Dersinizin sonuna yetiştim ama. <laughs>
Şunlar da var.
Nerede?
Devam ediyor buradan. Binalar hep yan yana, yan yana, yan yana gidiyor. Tamam mı? Bir de bunun tam tersini bunun karşısı.
Geçen bir şey var. Açacağım ondan sonra.
Ne yapıyor onlar?
Toparlıyor.
Bunlar var ya, açıyorum.
<clears throat> Ya ona bakacaktım ben. Niye astın ki? Yani ilerleyen saatlerde bakacaktım ona ben. Aha.
Nereye mi?
Yok yok, gerek yok, tamam indiririm ben. Ya onun bir gün durması lazım. En az 12-13 saat o tutkalın çekmesi lazım. Yoksa mümkün değil, olmaz.
Şunu da.
<laughs> Öğretmenimiz.
Burada bir şey açıldı. Bana bak.
Bir şey mi düşürdüm Sevim teyze?
Yok, şu devrilmiş.
Ya bırak, boş ver ya.
Bunu kapağı.
Koy oraya, koy. Kapağını bilmiyorum vallahi.
Bir şey olmaz mı?
Kaç dakika oldu tatlım?
2.24. Sevgili öğrencilerimiz. <laughs>
Hoşçakalın. Sağ ol sen de. Zeynep.
Hoş geldin şekerim lan. Gel.
Ben kursa gideyim de çocukları çağıracağım ya.
Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat?
Bunu durdurayım artık.
Dur bir dakika, bunlar kurumadı. Şöyle alayım tatlım.
Ha evet, dikkat ettiler.
Yapışmayasın.
Bunu kapatalım mı?
Aha.
Buradan mı kapatayım?
Evet.
Geç kaldı. Şunları yaparken gelseydim.
Ay evet ya, ama benim de dışarıda işim vardı.
Yo, güzel.
Ha?
Güzel.
Haftaya çekerim artık.
Ne? Aldın mı? Yok.
Süpersin.